Evet arkadaşlar, sizinle cin bebek oynuyoruz. Tian Rabli. İngilizcenin anlamı yağmurla başlıyor. <laughs> Gülesim geliyor ya.
Merhaba arkadaşlar, ben de varım.
Bir susar mısınız? Annem gelirse gelirim bu arada. Anasını satayım ve falan küfürler müfürler etmeyeceğim. Siz şahitsiniz. Küfür ettiğimde yoruma yazın.
Eşim Devam sütüyle hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok.
Ben senin
Çocuğunuzun sağlıkla ve
Şimdi arkadaşlar. Ha seni ben onu alacağım. Kitabı. Ben niye tuvalete geldik? Ben mutfağı bilmiyorum. Heh, burada. Şimdi açıyoruz. Aha biberon. Tut. Şuraya. Mama ver. Altını pisletti yine. Boktum. Ben niye mutfağa götürüyorum ki? Mutfağa ve banyoyu çok karıştırıyorum arkadaşlar. Lan bebek niye oraya gidiyorsun? Altını değiştir. Tut. Sen müşruğa gitsin. Ben ne yapacağımı biliyorum. Koy. E ne yapacaksın? Ne? Şşş. Susar mısınız? Gel bir birazcık seninle oynayayım. Senin yerin nerede amına koydum? Oha kediyi buldum. Vallahi kediyi buldum. Şimdi kedi alayım. İki kedi oldu. Arkadaşlar bu niye böyle oturuyor? Korkuyorum ha. Susar mısınız? Susar mısınız arkadaşlar? O nasıl bir gülmeydi amına koydum. Tut. Kapıyı aç. Lan çocuğu bırak. Mircemek na. Bak Kürtçe konuşmayı. Yeter artık. Bak atarım sizi dışarıya. Ben sizinle bir daha çekmeyeceğim. Ben sizinle bir daha çekmeyeceğim. Ben bir bebeği çamaşıra koyayım yıkayayım. Aha ağlıyor. Bebek ağlıyor.
Ben bunu etme Toys. Seni bir burada uyuyatalım beşik. Ben niye beşik sana atıyorum? Lan bu ne? Sen burada kal. Lan niye kalktın? Sen ne istiyorsun? Berum. Ya hikaye oku. Bir kafasına vurdum valla. Nasıl okuyacağım lan?
Arkadaşlar benim kanalıma da gelin kanalım. Benim Yağmur Çorum Prenses yazın. Çıkar.
Evet arkadaşlar, bunlar değişik değişik hareketler yapıyor. Seni nasıl alacağım? Aha, niye küstüm vallahi küstüm. Bir daha seninle video çekmem. Perdeyi nasıl açıyoruz? Oo. Yeke tarkı acaba kim? Aa oturacağım. Benim kafam niye yok? Bunun kapağını nasıl açıyoruz ha?
The prince was fast asleep until a cat jumped on his bed.
I
found a secret garden, said the cat with much delight. Excitedly, they ran outside, explorers in the night.
Neyi susar mısınız?
Look at the pretty trees. They walked along the pretty
Sıfır gel abi.
colorful flowers.
Bebek uyudu valla. Ha bebek raket.
Baba dedi ki. Baba dedi ki baba.
Ne sunacağım abi keşke. Bak video çekiyoruz. O sırada ben de gidip yemeği pişireyim. Bak benim canımı çıkarma vallahi döverim. Bilmem. Bebek tabağa at. O nasıl tabağa atma çek. Oha. Oha tabak kırıldı. Susar mısınız? Çocuk uyuyor çocuk.
Anasını satayım. Anasını satayım.
Çocuğun kapısını açamıyorum lan.
Çocuk yukarı aşağıya gitmiş o yüzden. Akşam bu kız sefer bacak açabiliyor.
Kim?
Sen.
Olabilir. Bir kahve. Aha turşu. Ne bir daha. Susar mısınız? Bir sus sesiniz. Video gidiyor. Hıyarı alalım. Tabağa al. Ben küstüm. Küstüm. Ya ama seninle küserim. Niye seninle küserim? Senin de kaleminin içinde. Git al. Vallahi ben aldım. Kendim yedim. Niye küstüm?
Video mu çekiyor?
Ne çekiyorum sence? Bildirim al. Üstüne ben üstüne koyamıyorum. Neyse boş ekmek falan olsun. Bu çocuğu ararken çocuk kapıyı açmıyor amına koyayım. Neyi susar mısın? Artık gülmek yeter. Gülmek yasak. Yasak. Nasıl sikeyim? Kim? Kapıyı açın.
Okey.
Evet arkadaşlar, bu serinin devamı geliyorsa abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.
İçin devam sütüyle.